Beklemeliyiz o toplantı devam ederken? İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Gökhan Karabulut telefon attığımızda. Sayın Karabulut, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Hala gri bir hava var. Ne olacağı da belirsiz. Beklentiler ne yönde? Beklentilerin de ötesinde tabii ki bundan sonraki sürece baktığımızda artılarıyla eksileriyle nereye gidebilir süreç?
Şimdi tabii e, alınması düşünülen, planlanan kararlar, burada Hı. Troika tarafından Yunanistan'a önerilen kararlar gerçekten çok zorlu kararlar. Bir taraftan e, teknokrat bir başbakan var ve bu e, bu baskıyı da düşünürsek e, diğer taraftan da sokakta halk var. Alman bayrakları yakılıyor, Naziler dışarı sloganları atılıyor ve çok ciddi bir tasarruf tedbirleri e, önerisi var. E, burada yapılan herhalde şu, e, şimdi şeye baktığımız zaman e, başbakanı destekleyen, hükümeti destekleyen e, koalisyon ortaklarına, onlar e, Avrupa Birliği e, bizi bir şekilde sistemin dışına itmeyi göze alamaz. Çünkü biz sistemin dışına çıkarsak ve borçlarımızı e, ödeyemeyeceğimizi söyleyip Eurozone'un dışına çıkarsak bizim arkamızdan e, İtalya gelir. Çünkü e, e, Yunanistan'dan önemli miktarda da İtalya'nın da alacakları var, İtalyan bankalarının da alacakları var. E, ve e, bu e, yavaş yavaş Euro'nun, e, Euro bölgesinin, en azından Eurozone'un, Avrupa Birliği'nin olmasa bile sonu anlamına gelir. Dolayısıyla bunu göze alamazlar ve bize de bu derece sert bir tasarruf tedbirini bir anda yapmamızı bekleyemezler gibi bir mantıkla yaklaşıyorlar. Ama Avrupa Birliği de, e, evet, Avrupa Birliği bunu e, böyle bir sonucu göze alması zor ama e, bunun aksi takdirde de sonu yok.
Evet.
Çünkü bugün ikinci dilim e, krediyi e, verirsiniz. Ondan sonra tasarruf tedbirleri olmazsa zaten şu anki haliyle ve tasarruf tedbirleriyle bile neredeyse elli yılda toparlanacak bir durum varken e, bunlar olmazsa sürekli oraya para vermek zorunda kalırsınız.
Evet. Bir de bir diğer taraftan da risk altındaki diğer ülkelere de aynı uygulamaların e, yapılacağını düşünecek olursak o fatura çok daha kabaracak.
Tabii. Tabii ve altından kalkılamaz bir duruma gelecek.
Evet.
Dolayısıyla işin burada ciddi derecede tıkandığını görüyoruz. Ama e, en sonunda tabii ki Yunanistan'ın daha yirmi Mart'a kadar e, daha e, çok şeyler değişebilir. E, ve, ve yirmi Mart'a yaklaşana kadar bu işi zorlayabilme ihtimali de var.
Evet.
Ama en sonunda kabul etmek zorunda olduğunu da e, tahmin ediyorum. Çünkü e, bir şekilde e, hem e, Avrupa Birliği'nin Eurozone'un dışına çıkmak, çıkmasıyla da bitmiyor bu mesele.
Evet.
Çünkü önümüzdeki bir yüzyıla, iki yüzyıla yayılabilecek bir e, durumla karşı karşıya kalmış oluyor.
Evet. Kuşkusuz bunun da göz önünde bulundurulması gerekiyor. Sayın Karabulut, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
İyi günler.
Bu gelişmelerle bültenimizi noktalıyoruz. Hoşçakalın.
Haberin merkezine hoş geldiniz.
on altı
on yedi yıl sonra
Sosyal medyadan ulaşıyorlar. Daha fazla görmek istiyorlar seni.
Bu yolda soruşturma.
İki oranda basın
Hıncal Uluç, Sunay Akın ve Nebil Özgentürk bu hafta Yaşamdan Dakikalar'da vizyona yeni giren filmiyle gündemde olan Ata Demirer'i konuk ediyor.
O güzel derin insan alkışlarınızla Nebil Özgentürk.
Yaşamdan Dakikalar yarın saat yirmi bir on beşte SKYTÜRK üç yüz altmışta.
Merhaba, Vodafone kapsama kalitesine o kadar güveniyor ki. Olmaz ama iki Vodafone'lu arasındaki konuşma kesilirse o konuşmayı ücretlendirmiyor.
Kampanyamıza katılan abonelerimiz kapsama kalitemizi bizzat test etti. Vodafone'lular arasında yapılan konuşmaların tam yüzde doksan dokuz nokta dördü kesintisiz gerçekleşti. Hadi kapsama yazıp yetmiş çift sıfıra gönderin. Vodafone'un akıllı kapsama teknolojisini siz de deneyin.
Kimseyi görmedim ben, senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben, senden daha özel. Kimselere de bakmadım, aklımdan geçen kimseyi tanımadım ben, senden daha güzel.
Yıllardır her maçta yanımızdasın. Asıl tezahürata sen layıksın.
Kerem Tunçeri son saniye, üç sayılık atış ve basket, ve basket.
Anadolu Efes taraftarı, iyi ki varsın.
Efendim bir maruzatım olacaktı.
Dinliyorum.
Efendim şirketteki bilgisayarlar.
Evet.
Harcadı çıktı, miadı doldu, müzelik oldu.
İmkanı yok, mümkünü yok, o kadar para yok.
Artık böyle diyaloglara lüzum yok. Şimdi Eksper'de şirketlere özel bilgisayar kiralama hizmeti Ekspertiz var. Ekspertizle teknolojik atağa geçin, rahat edin. Eksper, mantık varsa rakip yok.
Akıllı yatırımcılar riski ortadan kaldırmayı bilir. üç ay sonra hisselerin yüzde yüzünü geri alma garantisiyle Özak G Y O halka açılıyor. Özak G Y O.
Dünyanın önde gelen laboratuvarları test etti, onayladı.
Üç yıllık klinik çalışmalarla geliştirilen Biopsin Genesis şampuan, saç dökülmesini azaltırken zayıflamış saç köklerini güçlendirerek çıkmasını sağlar.
Saçlarınız dökülüyorsa işin uzmanına güvenin.
Biopsin, saçlarınız dökülmesin.
C E O Club'ın bu haftaki konuğu Doğuş Holding C E O'su Hüsnü Akhan. iki bin on ikide yatırımların rotası değişecek mi? Star T V'nin Doğuş Holding tarafından satın alınmasının ardından medyaya yatırımlar sürecek mi? Otomotivdeki yatırımlar hangi aşamada? Murat Sabuncu ve Rauf Ateş soruyor, Hüsnü Akhan C E O Club'da yanıtlıyor. C E O Club Pazar günü saat yirmi ikide SKYTÜRK üç yüz altmışta.
Fazla kesme şeker kullanmanın diyabete sebep olduğu şeklinde bir yanılgı vardır. Günde birkaç kutu meşrubat içiyorsanız ayda iki kiloluk şekere denk gelir ve kanınız bir şurup kadar şekerlenebilir. Tek sorun fazla şeker değildir. Glisemik indeks yemeklerin kan şekerini ne şekilde etkilediğini belirten bir değerdir. Glisemik indeksi elli beş veya daha düşük olan yiyecekler kan şekerini çok az yükseltir. Glisemik indeksi yetmiş veya daha yüksek olan yiyecekler kan şekerini çok yükseltir. Buğday gibi bol lifli yiyeceklerde bu oran düşük, mısır gevreğinde ise yüksektir. Herkesin yiyeceklere verdiği tepki farklıdır. Glisemik indeks tek başına kullanılamaz. Unutmayın, yediğiniz her şeye biraz daha lif katarsanız glisemik indeksi düşürürsünüz.
Destek yazıp elli altı otuz üçe mesaj atın. sekiz buçuk milyon engelli vatandaşımızı hayata bağlayalım.
Gamsız öküz yalamışım kasabımın bıçağını. Her yol Roma, her yol Roma, her yol Roma'ya çıkmaz. Her yol Roma, her
Akustikhane'nin bu haftaki konuğu Peyk grubu. Akustikhane, Cumartesi akşamı yirmi üç on beşte SKYTÜRK üç yüz altmışta.
Çevrendeki sorunlara engel olmak yerine gözlerini kapatıyor, göz yumuyorsun. Ama sen gözlerini kapayınca sorunlar çözülmüyor. Sadece sorumlu davranmaktan kaçıyorsun. Sen trafikte de yapılan onca hataya gözlerini yumuyorsun. Artık bu kötü alışkanlığından vazgeç. Hatalara göz yumma. Trafikte her an sorumlu davran. Trafikte sorumluluk hareketi.
Yeniden birlikteyiz sayın seyirciler. Sıcak bir gelişmeyle mecliste gergin geçen iç tüzük görüşmelerinin önümüzdeki haftaya ertelendiği yönündeki o sıcak gelişmenin ayrıntılarını Özgür Akbaş başkentte bize aktaracak. Özgür.
Evet, hemen o sıcak gelişmeyi aktaralım. Aslında gün boyu iç tüzük görüşmeleriyle ilgili önemli görüşmeler yapıldı. C H P, M H P ve B D P, e, Cemil Çiçek'le bir araya geldiler. Ee, önemli görüşmelerdi bu. Bayağı bir diplomatik trafik yürütüldü desek yeridir. Saat on ikide M H P'nin bir basın toplantısı olacaktı ama o sırada Cemil Çiçek, Meclis Başkanı Cemil Çiçek devreye girdi ve aslında uzlaşma yönünde bir formül önerdi M H P'lere ve M H P'liler de bu formülü C H P'ye götürmüşlerdi. Neydi o formül?
Partiler o maddeler üzerinde uzlaşmadan iç tüzüğün Meclis Genel Kurulu'na getirilmemesi düşünülüyordu. İşte o şu an hayata geçmiş gibi gözüküyor. Aslında resmi bir açıklama olmadı ama muhalefetten gelen bilgiler bu yönde. Özellikle M H P Grup Başkan Vekili Mehmet Şandır bizzat resmi olarak bunu ifade etti. Görüşmelerin, krizin haftaya ertelendiğini vurguladı. Peki gelinen noktada ne olacak bundan sonra? Bugün iç tüzüğün birinci bölümünün görüşmeleri yapılacak ama maddelere geçilmeyecek. Yani genel görüşmeye yapılacak ama maddelere geçilmeyecek. Maddelere ne zaman geçilecek? Maddelere e, partiler eğer uzlaşma sağlarsa Meclis Başkanı Cemil Çiçek genel kurula indirileceğini ifade ettiğini söyledi Mehmet Şandır. Son durum, son gelişme böyle. E, yayının başında anlattığım sürece dönecek olursak gerçekten gün boyu gerilim yaşanıyordu. Önce Bekir Bozdağ, Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ açıklamaları yaptı. Geri adım atılmayacağını vurguladı. Onun ardından C H P'liler, Muharrem İnce, C H P Grup Başkan Vekili Muharrem İnce, C H P'li milletvekilleriyle kameraların karşısına geçerek direneceklerini net sözlerle ifade etti. Yeniden bir gerilim bekleniyordu mecliste. Ancak e, o gerilim yaşanmadan el konulmuş oldu bizzat Meclis Başkanı Cemil Çiçek tarafından.